Yağmur Gayrimenkul Yatırım Danışmanlığı, ben brokerınız Mustafa Çelik. Herkese merhaba. Neredeyiz? Yalova, Altınova, Havuzdere köyündeyiz. Osman Gazi Köprüsü'ne 6 dakika, 7 dakika mesafedeyiz. Muhteşem bir deniz manzarası. Osman Gazi Köprüsü resmen kucağınızda gibi yemyeşil bir doğanın içerisinde toplamda 23.590 metrekare 3 tapudan oluşan güzel bir gayrimenkuldeyiz. Muhteşem bir manzarası var, tertemiz bir havası var. İçinde 3 katlı bir bina var. Bina biraz metruh halde kalmış. Aslında metruh da denmez. Sahipleri İzmir'e yerleştikleri için çok fazla gidip gelemedikleri için burada dışarıdaki insan etkeninden kötü maruz kalmış bir gayrimenkul. İçine zarar verilmiş, sokakta kalan insanlar gelip kapıyı kırmış, içeri girmiş gibi gibi bir sürü şey olmuş. Ama bina sağlam, deprem sonrası yapılmış bir bina, terasına kadar düşürülmüş çok güzel bir bina. Evlerin içi geniş, toplamda 110 metrekare tabanı oturtturulmuş. Giriş zemin katı hariç 3 katlı triplex bir villanın içinde olduğu, camları, penceresi, her şey takılı olduğu. Şimdi açacağım, size göstereceğim. İçerisi dışarısına bahçesi geniş bir alan. Bitişik parselde 5 dönüm gene bu kişilere aitmiş ama satmışlar. Kendi şeyine kadar yolu olan, elektriği olan, su kuyusu olan, kendi suyunu 120 metre aşağıdan kuyuyla suyu bulup bahçesini sulamak, etrafı sulamak için ve şey yapmak için, kullanmak için suyu da çıkarmış. Elektrikli sistemle kuyuya suyu vurmuş. Biraz sonra videoda onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi çevireceğim ben şimdi. Binamız bu. Betonarme sağlam bir bina. Elektriğimiz var mı? Evet var. Elektriğimiz de var. Altyapımız var mı? Var, yapılı. Binada oturuluyordu. Son bir sene önce İzmir'e hastalıktan dolayı tedavi için oradaki evine gidiyorlar. Ve bu arada tabii burada insanların kötü muamelesine maruz kalıyorlar. Arsamız dediğim gibi 23.590 metrekare ama muhteşem bir manzarası var. Manzara sadece yani bu eve ait diyebilirim. Bu gayrimenkule ait diyebilirim. Yanında 5 dönümlük bir arsa var. Gene bu kişilere aitti. Arsamızın yolu bu. Açılmış. Sadece biraz tesviye gerekiyor. Kepçeyle çalışmalar gerekiyor. Yani ince ağaçlar yükselmiş. Kepçe çalışmasında bunların hepsi düzeltilebilir.
Ben konuşmayı bırakayım isterseniz manzarayı görün. Karşı taraf hemen şu alt taraftaki yol İstanbul, Bursa, İzmir yeni yapılan otoyol. Otoyolun manzarası da var. Gördüğünüz gibi muhteşem bir deniz manzarası var. Bırakın karşı taraftaki adalar daha iyi gözüküyor. Şu kısım komple adalar. Biraz sis olduğu için gözükmüyor adalar. Gördüğünüz gibi Osman Gazi Köprüsü kucağındaki gibi açık şu an görüyorsunuz. Muhteşem bir manzarası var. Yeşil bir doğası var. Çok güzel. Temizlendikten sonra bahçe kısmı da çıkar ortaya. Nedir? Yüzde kaç eğimi var diye sorarsanız %12, 13 ya da bilemediniz 15, %15 bir evden aşağıya doğru eğim var. Ama tabii ki o eğim öyle çok yüksek bir eğim değil. Tatlı bir eğimi var. Fiyatı piyasa emsallerinde metrekare satış gören fiyatların altında bir fiyat. Güzel bir rakamı var. 23.590 metrekare gayrimenkulümüz içinde evi de dahil 3 tapusu toplamda 7 milyon 750 bin lira talep ediliyor. Ama bundan kesinlikle bir pazarlık söz konusu. Mal sahiplerine oturacağız, pazarlığımızı tabii ki yapacağız. Daha aşağı bir rakamları alabileceğimize inanıyorum. Bence fırsat gayrimenkul olduğunu düşünüyorum. İstanbul'a bir saatlik mesafede, Bursa'ya yarım saatlik mesafede, Yalova 15 dakika mesafede, Karamürsel 10 dakika mesafede, İzmit merkez 45 dakika mesafede, İznik yarım saat mesafede. Yani hafta sonu biz orada ne yaparız, ne ederiz, nerelere gideriz diye düşünmeyin. Karamürsel'inden tutun. Karamürsel de denize sıfır bir yer. Yalova, Bursa, İznik hepsi aracınızla size bir saat sürmeyecek mesafede. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.
Bu yol tamamen bu gayrimenkule ait bir yol. Yol da zaten gayrimenkulün arsası sınırlarının içerisinde kalıyor. Gördüğünüz gibi bahsettiğim kuyu burada. Bahçeyi sulamak için elektrik sistemine kadar buraya getirilmiş. Pompayla, pompası dahi var. Pompayla su çıkartılıp basılıyor. Bahçeyi sulamak için. Çok bakımlı bir yerdi. Ben burayı hatırlıyorum. Ama işte ilgilenilmedi. Terk edildiği için bu hale gelmiş. Görüyorsunuz Osman Gazi Köprümüz. Gerçekten muhteşem bir manzarası var. En önemlisi olan çok fazla böyle terk edilmiş metruk bir alanda değil. Etrafında, çevresinde evler var. Ana asfaltı 5 dakikada inebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şu an dahi arsanın içindeyiz bu yolda. Şu taraf, şu an gördüğünüz sağ taraf, parselimizin bir tanesi bu sağ taraftan başlıyor. O parselde zaten yol buradan alınmış. Güzel bir gayrimenkul, sakin bir gayrimenkul, organik bir yaşam hayal edenler için kendilerine ait pandemi gibi kötü günlerde, hastalıkların tavan yaptığı günlerde izole bir yaşam istiyorum diyenler için mükemmel bir fırsat. Gayrimenkulün fiyatı şu an piyasada 1 metrekare bir dönüme istenen rakamların yanında gerçekten çok uygun bir rakam.
Gördüğünüz gibi sağında solunda mevcut yaşam alanları var. Villalar var. Aracınızda şu an eve kadar giriyorsunuz ama ben inmedim. Hem yürümek istedim. Buradaki yanındaki 5 dönümlük arsada zaten kendilerinin sattıkları gayrimenkul gene. Manzarayı görüyorsunuz. Muhteşem bir manzarası var. Yemyeşil bir doğanın içerisindesiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.